Borç kriziyle mücadele eden Avrupalı liderlerin görüşme trafiği yaz tatilinin ardından hız kazandı. Krizden en çok etkilenen ülkelerin liderleri Avrupa Birliği nezdindeki destek arayışlarını Almanya ve Fransa temaslarıyla devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Yunanistan Başbakanı Antonis Samaras'ın ziyaretinin ardından bu haftada İtalya Başbakanı Mario Monti, Almanya Başbakanı Angela Merkel'in konuğu olacak. Çarşamba günü Berlin'de temaslarda bulunacak olan Monti, Salı günü Brüksel'de Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso ile bir araya geldi. İtalya Başbakanı'nın dosyasındaki en önemli konulardan biri Avrupa Merkez Bankası'nı daha çok İtalyan hazine tahvil almaya ikna etmek. 10 yıllık borçlanma faiz oranlarını %5.96'dan %4.39'a çekmeyi başaran İtalya, borçlanma maliyetlerini düşürmeye devam edebilmek için Avrupalı ortaklarının desteğini bekliyor. Öte yandan mali krizden dolayı bankalarını kurtarmak için Avrupa Birliği'nden yardım paketi alan İspanya, Brüksel'de başladığı yeni dönem temaslarına 30 Ağustos'ta Fransa ile devam edecek. İspanya Başbakanı Mariano Rajoy'un Berlin ziyaretinin tarihi ise 6 Eylül.